Evet beyler, şimdi bugün Kanal D'nin ilk dizilerden cezalandıran Arka Sokaklar şimdi bugün ceza gelecek ki görüntüyü görebileceksiniz artık.
Hani nerede yatıyor?
Belki her şey de var. Şimdi genel izleyici.
Bu program, Radyo ve Televizyon Üst Kurulu'nun 27.11.2024 tarih ve 2024 Taksim 46 sayılı toplantısında alınan 22 nolu kararı uyarınca kuruluşumuzun 22.11.2024 tarihinde saat 20.59'da yayınladığı Arka Sokaklar adlı dizi film yayınında 6112 sayılı kanunun 8. maddesinin 1. fıkrasının F bendinde yer alan yayın hizmetleri toplumun milli ve manevi değerlerine, genel ahlaka ve ailenin korunması ilkesine aykırı olamaz ilkesinin ihlali nedeniyle idari tedbir uygulanması sonucu yayını durdurulan program yerine yayınlanmaktadır.
İşte bunu duyurunu dinleyebiliriz. Arka Sokaklar bugün ceza verebildi.
Taşlara kazılan işaretlerle başlayan insanoğlunun iletişim araçlarıyla imtihanı,
Bir ara tekrardan Arka Sokaklar bir ara yayınlanabilecek artık.
kağıdın kullanıma girmesiyle arttı. Matbaanın icadıyla çeşitlendi.
Videomda Rupi TV Network'te görüşmek üzere. Hoşçakalın.